Herkese yepyeni bir Brawl Stars videosundan daha selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek Glowbert karakterini sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda açılışını zaten görüyorsunuz ama videoya geçmeden önce de kanalıma abone olup bu videoya da like atmayı unutmayın efendim. İsterseniz şimdi Glowbert karakterini bir inceleyelim. Arkadaşlar şimdi karakterimizin açıklamasında diyor ki zaten destek karakteri, gizemli bir karakter. Star Park akvaryumunda deniz biyoloğu olarak çalışan Glowbert tutkunu olduğu deniz canlılarını tüm ziyaretçilere tanıtmaya bayılır. Galiba içinde bir insan var ki öyle arkadaşlar. Evet, bir manken bu. Biraz ürkütücü görünse de aslında iyi biridir herhalde demiş. Şimdi isterseniz bir şöyle bir genel hatlarıyla karakterimize bakalım. Ekranda gördüğünüz gibi bir karakter e, ekranımız var arkadaşlar. Sesim gitti. Hızlıca bir yükseltirsek şöyle bir yükseltelim. Evet, karakterimizi fullledik ve şimdi arkadaşlar şöyle aksesuarlarına da bakalım. Kaygan Kurtarıcı diye bir aksesuarımız var. Glowbert hedeflenen yöne doğru atılıyor ve vardığında hem kendini hem de takım arkadaşlarını iki bin beş yüz iyileştiriyor. Çok güzel bir şey. Bekleme süremiz on yedi saniyeymiş. Ve daha fazla lümen adlı bir şeyimiz var. Glowbert parlak ışın bağlarını süper şarjlayarak iki buçuk saniyelik hasar iyileştirme oranını iki katına çıkarıyor. Bu da gayet güzel. Ama bunun bekleme süresi daha az. Eşyaları gene bildiğimiz gibi ama yıldız gücüne bakabiliriz. Canlı ekosistem diye bir yıldız gücümüz var arkadaşlar. Glowbert aynı anda bir düşmana ve bir takım arkadaşına bağlanırsa düşmanın hasarını yüzde yirmi azaltıyor ve takım arkadaşının hasarını yüzde yirmi arttırıyor arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Parazitizm diye bir şeyimiz var. Glowbert bir düşmana bağlandığında ayrıca verdiği hasarın yüzde ellisi kadarı iyileşiyormuş. İsterseniz şunları bir deneyelim. Şimdi ben ilk önce kaygan kurtarıcıyı alıyorum arkadaşlar ve yıldız gücünden de canlı ekosistemi çekiyorum abi. Hızlıca bir deneme mağarasına giriyorum. Deneme mağazamıza, e, mağaramıza girdik arkadaşlar. Atışları güzel, Clancy gibi atıyor ve bağlan... Oo, çok iyi değil mi? Oğlum kaç saniye bağlanıyor? Bir dakika. Bayağı bağlanıyor abi. Ölene kadar bağlanıyor. Yuh. Bu bu kadar değildir ya. Ölene kadar bağlanıyor arkadaşlar. Şu aksesuara bir bakalım. İleri doğru atıp iyileştiriyor. Tamamdır. Ultisi nasıl bir şeymiş? He, Sandy gibi bir ultisi var. Sandy demişim ya. Garip bir karakterin ultisi vardı da böyle. Onun gibi bir ultisi var. Bakayım şu robota bir daha bir atış yapalım arkadaşlar. Bağlandım. Bayağı bir yapıştırıyorum. Bir dakika. İkiden fazlayı aynı anda vurursam. He, tamam, birine bağlandığım zaman sağ sol yaparsam çok daha fazla etki etmiş oluyor. İkinci aksesuarımız ve ikinci yıldız gücümüzü aynı anda deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde bakacağız. Şöyle deneyelim. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, attım abi.
Gene çok bir şey fark etmedi ya. Bakayım. Attım bir tane daha. Bir tane daha attım. Hop buraya da attım. Çok bir şey fark etmedi bence yıldız gücünde. Şöyle bir aksesuar atayım. Ne yaptı abi aksesuar? Bir on üç saniye bekleyip bir daha bakalım. O sırada şuraları alalım. Baya güzel karaktermiş bu arada. Baya beğendim. Çok rahat kupa kasılabileceğine inanıyorum. Hadi bakalım. iki saniye. Tamam. Ne yaptım abi? Şunu bir türlü anlayamadım aksesuarını ama alttan köprü altından bir şeyler götürüyor arkadaşlar. Böyle bir karakterimizmiş bu da. Şöyle bütün robotlar şu anda tamlandı. Bir daha aksesuara basıp karşıya doğru atıyorum. He, daha hızlı bir şekilde arkadaşlar sömürgesini yapıyor. Anladım. Daha hızlı bir şekilde sömürgesini yapıyor ikinci aksesuarında. Glowbert oyunumuza geldiği zaman arkadaşlar zaten erken erişim kutuları ile birlikte geleceğini sizlere söylüyorum. Erken erişim kutuları ile birlikte Glowbert'i on dört tane kutu muhtemelen verecekler gene. on dört tane kutu açarak ya kutuların içerisinden ya da on dört kutuyu tamamlayarak alabileceğiz. Ayrıca gizemli karakter olduğu için muhtemelen üç yüz altmış lira gibi bir şeye de marketimize yerleşecektir. Ben öyle almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü kutu kasmak daha zor oluyor genellikle. O yüzden ve bu zaten renk seçenekleriyle, kostümleriyle vesaire gelecektir. Şu anda burada kostümleri yok. O yüzden bunu gösteremiyorum. Bu videoda da sizlerle birlikte Glowbert karakterini hem deneme mağarasında denedik, hem aksesuarlarına baktık, hem hikayesini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Umarım bu videoda sizlerin hoşuna gitmiştir efendim. Bu arada arkadaşlar yüz bin aboneye çok çok az kaldı. Sizler de yüz bin abone olmam için bir abone olup bir like atarsanız sevinirim. Her gün zaten video gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu arada videoyu bitirmeden önce şunlara da bakalım. Rozetlerimiz de aynı şekilde sıradan rozetlerimiz bu şekilde. Ender rozetlerimiz, iki tane destansı rozetimiz ve bir tane de efsanevi değilmiş. Bu da destansıymış. Onun dışında spreylerimiz var mı? Global spreyimiz varmış. Hemen şuradan sıradan spreylerimizi görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde spreylerimiz oyun içerisinde var. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.